Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte müttefikler oynuyoruz. Şimdi oyunumuz başlıyor. Haritamız çok iyi. En sevdiğim haritalardan biri bu arada. İsmi biraz garip olduğu için ismini söylemedim. Arkadaşlar burada böyle ses gelirse kusura bakmayın. Hem biraz hastayım hem de biraz e, yanda şey var işte. İşte unuttum arkadaşlar. E, çatışma var. <laughs> Çatışma diyorum arkadaşlar, bir saniye beni indirdim. Kazma işi var. Bir yerlere kazıyorlar. O yüzden yani kusura bakmayın. Hayır ya. Arkadaşlar şöyle. Hadi bu seferlik Deagle alacağım. Gerçi herkes Deagle alır. Biz direkt bombayı kurmaya gideriz bence. Yani çünkü başka bir şey yapmayız, ben biliyorum. Yani yapmayız derken yani yapamayız. Gel kanka, kanka gel. Bombayı kur, ben seni koruyor. Koruyorum be. Kanka ben şuraya pusacağım. Kanka bombayı kurar mısın acaba? Mal. Bombayı kur.
on liralık ekmek götürüyor adam dört yüz lira aşağı.
Oğlum. Baby dur ya.
Ne oldu usta? Karar diyor. Ne gidelim
Hep sen ben Deagle oynamayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın, Deagle oynamayı.
Onların petrol zenginleri, toprak zenginleri, şey kaçak zenginleri.
Hey, Deagle oynamayı unuttum bir saniye. Hayır. Bak adamı çok vurduk, gördün mü? Tamamdır. Arkadaşlar Deagle oynamayı unuttum ama bu bize bir sorun değildir. Biz Deagle'la her türlü oynarız. Keleşimizi alalım. Deagle'la devam edelim ya. Deagle güzel silah arkadaşlar. Deden deden deden. Evet arkadaşlar, şimdi ben şuradan bir bakacağım, adamları gözetliyorum. Kesin arkalayacaklar. Neyse. Şurası. Atla. Kanka bak kur bombayı. Bombayı kur geri zekalı aptal. Arkadaşlar küfür ederim, kusura bakmayın da.
Konyaaltı'na alayım.
Aa, beyni çalıştı arkadaşlar. Aha, beyni çalıştı.
Bir gelmiş bilmem bir şey almış, bozuk çıkmış değiştiriyor mu şey?
Rusya'nın aslında orada
Oo arkadaşlar bak ses kasmaya çalıştım ama maalesef yukarıdan geldi ya.
Hiçbir şey geldi. Yediğin içtiğin de
Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyorum.
Geçen bir İnşallah götüremeyiz.
Karşı takıma geçeyim ne?
İtalya'da iki sene
Yeniyorsa. Patlasın. Patlasın. Patlasın.
böyle yetmiş seksen
Hayır. Patlayacak çünkü. Adam ikimizi de öldürmesi yani. O da kötü. Lan. Kanka al şunu. Dakika. M P beş olsun arkadaşlar. Teke tek oynuyoruz, hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi bu hile mi? Değil mi? Ben anlamadım. Bizim adam ne ya? Arkadaşlar çok kötü oynuyor bu adam. Hmm, çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor. Kanka al. Ben alayım hadi sen oynamayı bilmem.
on bir çarpı dört, kırk dört, dört çarpı ne kadar eder?
Yok. Oo! Emre Baba bir o. Emre Baba bir o.
Şu an benim müdür yardımcısı bir arkadaşım doksan
P doksan'a devam edeceğim ben.
Haftada sekiz saat üzerinden gidersen biraz iki gün çalışır.
Gelişten devam edelim. Arkalıyor.
Bizim abi mesela dediği gibi
Ses kastım ama olmadı.
Perşembe, Cuma.
Arkadaşlar bu hile bir saniye. Arkadaşlar bir adama çok vuracağım. Hile mi diye bakacağım.
İki buçuk gün altmış altmış beş milyar maaş alıyor.
Uzi alacağız. Uzi alayım hadi. Hiçbir şey alamıyorum. Sadece param Uzi'ye geçiyor ya.
Burada para kazanacak şeylerden hep vazgeçiyorlar. Yeri beğenmediler. Bir semtin içinde sadece iki, iki okul hizmet eder. Orada iki okulu
Ya ses kasabiliyor mu? Arkadaşlar bu adamın niye canı gitmiyor? Affedersin.
Kirasını da o zaman
Ya bu da oynamayı bilmiyor ki. Param yok. Hiçbir şey alamıyorum. Hmm. Şu anda durumum çok kötü arkadaşlar.
Yani bu evden daha büyük belki şey.
Şöyle bir şey yaparsak peki.
Ya bence Ne gereği var ya? Sen öyle kolay zannetme. İbrahim Taşdemir var bizde dershane, iyi dershaneci yani. İyi dershanelerden birinde. Telefon şeyden düşmüyor adamın. Sürekli pazarlık, sürekli konuşma, öğrenci beğenmiyor, gitmiyor.
Ben biraz
Arkadaşlar oyunu hallettim, öldürdüm. Ağlama lan. Silahı, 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 silah almak istiyorum. Silahı alamadım ya. Arkadaşlar öldürdük ama ağlasın o şimdi.
Kaça gidiyor?
Ama F S aldım ben ya, F S.
Saat üçte şeyde
Sen gebertirim.
ya kaça kaça giderdi derse, dershaneye.
Gel. Öyle bakalım, gitmiyorsa arkalıyordur. Öğreniriz.
Çingeneler, çiftler de ayrı. Ben ya, ya, ya. Ben çok kaça gireyim?
Hayır. F S ile oynayamıyorum ki ben. Niye F S aldım ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Jip olarak da çeriye biniyor. Ha,
Headshot at. Ya headshot at. Headshot. Headshot.
yirmi iki.
Aga. Sen deli misin? Vurucun gol olacak ya. Vuracaksın gol olacak yani. Ya vur, adamın arkası dönükken de vuramıyorsun. Sen nasıl bir...
Patladı ya, ondan sonra ben gözüm korktu arabada.
Tövbe tövbe.
Ama var ya gerçekten bedava ya.
Lübnan, Lübnan'da. Ne kadar Para patladı araba.
Deden deden deden.
Patlar.
Kanka ses kasacaksın bak. Dur ses kas.
Adam mesela iyi atıyorum Alman malı.
Abi elektriklere girdiğinde arabalar var.
Nasıl görüyor baksın benim. Ses kasıyorum ben.
Ben mesela Toyota, Dacia'nın neyi var onun ya? Böceğe benzeyen küçük arabası var. Ondan sonra top geliyor.
Hı? Nasıl ölmedi ya? Nasıl ölmedi abi? Abi bizim adam gerçekten oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Adamın canı kaça indirdim gördünüz mü? Yani öldüremiyorsun sen o adamı.
Çivi ikiye katladı.
Ben sana bir şey demeyeceğim.
Bir tane yakın bir yerde olsa ben bir bölüm iki bölüm.
Satsan büyük para kazanır. Abi bir yarım, yarım, bir yamalak yarım yamalak
Sen doğru düzgün oyna lan. Adamın elinde tabanca var.
Geldi bir milyon yetmiş altmış.
Bir İşte ehliyetine bağlı.
Böyle.
Hareket etmeyeceğim.
Zümrüt yolun üstünde abi bir tane
Ha şöyle.
iki buçuk milyon lazım.
Öldür lan. Adam, adam gibi böyle öldüreceksin işte. Bilmiyor ya.
Neden alacak?
Yani bir adam vurmak çok zor değildir bu dünyada. D G mesela. Gel lan. Oynamayı bilmiyorum. Aşağı bir saniye. Arkadaşlar geri döndüm bir saniye. Hayır arkadaşlar ayakta oynadım. Bir sorun çıktı, ayakta oynadım, kusura bakmayın. O yüzden oynamadım yani. Normalde oturuyorum da.
Vallahi abi
Şöyle koruma alalım.
Sen uğraşıyorsun.
Hadi gel. Geliyor mu?
Elemanlar var
Desene Osman'ın sonuna doğru
Oynamayı bilmeyen.
Ben de
Aptal.
Orayı
Canım sağ olsun.
ama şey güzel yani yükseğe çıkıyor,
Kaç.
Ne zaman gidiyor?
manzarası güzel, havası güzel. On numara.
Evin
Ee,
Görsel.
görsel.
Bilmiyorum.
Ya bizim adam öldürdü ya. Benim canım kankam be ya.
Karşı var ya.
Az önce aptal diyen ben. Danat
İşte yani.
Dan dan. F S'dir ya. F S F S. O pete peti karamela sepeti terazi lastik çim lastik.
On yıl da güzel.
Niye hay yapıldı ya?
Lan boğucu, sıcak.
Oha.
Ya şimdi bağ evini yaptığın zaman sağını solu açık olmalı.
Kankayı. Sana izin yok. İki tur alıp bitireceğiz bu maçı buradan. İzin yok sana bu maçta. Ah. bir versus bir. Hadi bakayım. bir versus bir arkadaşlar, bizim takım arkadaşımız öldü.
Bu hastaneden şeye doğru gidiyorsun ya.
Hayır. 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 Evet arkadaşlar, bundan daha sonra geliyoruz. Görüşürüz.